Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine yabanileri yemliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine çok güzel kaçaklar var içinde arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu alacı olan kuş kaçak. Paçalı bir kuş. Alaca, kırmızı alaca. Çok güzel bir kuş arkadaşlar. Şurada bir tane yine mor bir kuş var arkadaşlar. Bence bu da kaçak. Değişik duruyor. Şu mor. Bence bu da kaçak arkadaşlar. İçinde şurada bir tane siyah var arkadaşlar. Siyah diyorum. Beyaz arkadaşlar. Kuyruğunda siyahlık var. Kanat üzerinde de siyahlık var arkadaşlar. Şurada bir tane yine beyaz var arkadaşlar. Kuyruğu siyah. İleride bir tane yine mor kuş var arkadaşlar. Arkadaşlar mor kuşlara şarabi de deniyor. Bazı yerlerde şarabi diyorlar. Bazı yerlerde mor diyorlar. Bakın arkadaşlar, şurada da bir tane yine var arkadaşlar. Çok güzel. Bu kesin kaçak arkadaşlar. Çünkü renginden olsun, göz yapısı olsun arkadaşlar. İçinde arkadaşlar, bu kuşların içinde bir tane de siyah var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, siyah kuş. Şu ilerideki siyah kuş arkadaşlar. Yani kesin bu da kaçak arkadaşlar. Gaga yapısı olsun arkadaşlar. Göz gözünden olsun arkadaşlar. Bak. Bakın arkadaşlar, göz yapısı olsun, yani çok farklı. Şöyle biraz yakınlaştırayım arkadaşlar. Şu kuş arkadaşlar. Bu kuş kesin yabani değil. Çünkü gaga yapısından arkadaşlar gözünü ya, yani göz yapısı çok farklı arkadaşlar. Şu kuş yüzde yüz bu da kaçak arkadaşlar. Yani yabanilere hiç benzemiyor. Çok farklı bir kuş arkadaşlar. Şurada ileride arkadaşlar bir tane yine arka tepeli bir kuş var. Bu da kaçak. Arkadaşlar ben bundan önce burada yine video çekmiştim. Burada bir tane de dönek vardı arkadaşlar. Ama bugün göremedim arkadaşlar. Olabilir. Birileri yakalamış da olabilir arkadaşlar. Ya da başka bir yere gitmiş olabilir arkadaşlar. Yani içinde çok, şurada bir tane yine göğ alacağı var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Çok güzel kuşlar var arkadaşlar burada. Biraz yem verelim yanımıza yesinler. Şu kuş arkadaşlar bakın. Şu kuş kesin kaçak. Bu kuş çünkü bundan önce geldiğimde burada yoktu arkadaşlar. Bu kuş yeni. Şu kuştan Bakın arkadaşlar. Şu kırmızı alaca kuş kaçak. Şu siyah kuş da kaçak. Bu siyah kuş da bundan önce burada değildi. Bu siyah kuş arkadaşlar yani şekil olarak yabanilere benziyor. Yani iri bir kuş da değil. Ama gaga yapısından arkadaşlar göz yapısı, yapısı arkadaşlar az önce de yakınlaştırdığımda yani çok farklı arkadaşlar. Bakın. Şu yabani arkadaşlar, bakın o kuş yabani değil. Çok farklı bir kuş arkadaşlar. Yani şu mor kuşlar arkadaşlar, şarabi mi diyorlar bazı yerlerde, onlar da çok güzeller. Bunlar da kesin kaçak. İçinde bir, bir, bir çift arkadaşlar beyaz var, ikisi de erkek bak. Bir tane şurada arkadaşlar bir tane beyaz var. Tam beyaz değil onda. Ya bu da beyaz da arkadaşlar, kuyruğu, kuy, e, kuyruğunda kuyruğu komple kırmızı mı sarı mı? Biraz yakınlaştıralım. Kırmızı yanmasın arkadaşlar kuyruğu. Aa, şurada da bir tane yavru var arkadaşlar. Yavru bir kuş. İleride bir tane göğ alaca var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kuşlar var. Ya şu kuşların içinde arkadaşlar iki tane kaçak kesim var. Ha, şu kırmızılarda da şu mor olanlar arkadaşlar, onlar da kaçak, tam olarak bilmiyorum yani. Bazıları yabaniye benziyor arkadaşlar. Bak çok yani şarabilerden arkadaşlar bazı yerlerde video çekiyorum, iriler arkadaşlar. Ama şu arkadaşlar farklı duruyor. Değişik bir tipi var. Yani şu kalanlar baksana kaç tane içinde şarabi mi kırmızı şey mor mu, şunlardan arkadaşlar çok var içinde. Bir tane iki tane şurada var arkadaşlar. Bir tane şurada şekeri var arkadaşlar. Yani bu da bunlardan bence. Şurada bir tane yine mor var. Hemen şurada bir tane var arkadaşlar. Bir tane şurada var. Bir de herhalde var arkadaşlar. Dört tane şurada var. Bir tane şekeri şurada var. Beş. Bir tane de şu arkadaşlar. Altı. Bir tane burada yedi tane var arkadaşlar. Yani bu kuşlardan yedi tane var. Bir çift de beyaz var arkadaşlar. yedi, sekiz, dokuz. Bir tane de şu yine bu da beyaz sayısı arkadaşlar. dokuz mu yaptı? Bir de herhalde arkadaşlar gördüğüm tam herhalde. Orada da şarabi mi? Mor mu? Orada da bir kuş var. Aa, şu yukarıdan inen kuş arkadaşlar, o kesin kaçak. Çünkü o hiç yoktu. Yeni gelmiş. Çağıralım gelsin. Bakın çok aç arkadaşlar bir de. Yani şu kuşa bir bakın arkadaşlar. Yakınlaştırayım.
Kesin kaçak şu kuş. Yani bu kuş burada değildi arkadaşlar. Bundan önce ben burada video çektiğimde bu yoktu. Sadece şu kuş vardı arkadaşlar. Bak. Arka tepeli bir kuş vardı. Şu siyah kuş da yoktur arkadaşlar. Bakın bu siyah kuş yeni gelmiş. Bakın arkadaşlar bu kuşa çok dikkat ederseniz gözünün yani gözünden gaga, gaga yapısına bakarsanız evcil bir kuş. Yabani değil. Yani yabanilere hiç benzemiyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama bu kuşların arasında arkadaşlar bir tane dönek vardı. O da döneği yanılmazsam yakalamışlar arkadaşlar. Şu beyaz da bayağı iyiymiş. Olabilir, yakaladı aldılar arkadaşlar. Çünkü bura, buralarda kuş besleyen var. Şu, şu tarafta arkadaşlar az ileride kuş besleyen var. Olabilir yani burada gördüler, yakalamış olabilirler. Bakın arkadaşlar yani siyah kuşlar, şu da siyah. Bakın arkadaşlar iki tane yan yana siyah. Bakın şu berdeki siyah arkadaşlar. Şu kuş çok değişik. İçlerinde bir tane de paçalı vardı arkadaşlar az önce. Bir tane mavi yavru vardı. Bilmiyorum nerede. Göremiyorum. Aha arkadaşlar. Göremiyorum benim yanımda. Bu kuş da artık taklacı mı? Ama yabaniye benziyor yani. Paçalı yabaniler de var arkadaşlar. Kuş bence yabani, bilmiyorum. Yani yine de bilenler varsa, bilen arkadaşlarımız varsa yorumda yazarsa iyi olur. Bir de arkadaşlar yani inşallah yani bilmiyorum, tam emin şey emin değilim yani karar veremedim. Eğer yani karar verirsem e, yani bir iki haftadan kuş beslemeye başlay- başlayacağım arkadaşlar. Yani bilmiyorum satın kuş mu alayım yoksa bu kaçaklardan mı yakalayayım. Ben şimdi yakalayacak olsam arkadaşlar şu siyah, nerede de o siyah ya? Şu siyah arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu, şu siyah kuşu kesin yakalarım. Çünkü bu kuş yabani de. Bir de alaca, kırmızı alaca vardı arkadaşlar. O kuşu yakalarım. Çünkü şurada bir tane arka tepeli kuş var da. Ama bu kuş tam yabani olmuş arkadaşlar. Bu yabani değil bence, kırık bir kuş. Ama yabanilerin arasında çünkü çoktan beri burada. Bayağı oldu bu kuş burada arkadaşlar. Bir tane gö şey vardı, gök kanatları beyaz arkadaşlar. Mavi bir kuş vardı. Kanatların ucunda beyaz vardı arkadaşlar. Kuyruğunda bir tel beyaz vardı. O kuş da arkadaşlar ben dönek diyordum. Bilmiyorum yani cinsini. Yani o kuşu yakalamışlar. Burada değil. Hiç görünmüyor.
Yani işte bu ikisini yakalardım arkadaşlar. Yani şimdi daha besleyemiyorum kuş tabii ki. Yani bundan iki hafta sonra belki de başlayabilirim. İki, yani bir çok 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 arkadaşlar iki üç hafta sonra özüm beslemeye başlayacağım arkadaşlar. Tabii ki şu kuş buradaysa bunu alacağım arkadaşlar. Bu kuş yabani değil, bakın arkadaşlar. Şu siyahı yakalarım. Bilmiyorum yani. Artık arkadaşlar yani yorumda yazarsanız yani ne tarz kuş, kuş besleyeyim bilmiyorum. Yani ben de daha karar veremedim henüz. Ama kuş yani besleyeceksem de arkadaşlar balkonda besleyeceğim. Balkonda tabii ki ne taklacı kuş besleyemem. Yani dönek beslenir mi? Dönek tarzı balkonda beslenir mi arkadaşlar bilmiyorum onu da tam. Ama şu kuşun cinsi neymiş yani bu kuş siyah bir kuş. Erkek bir kuşmuş arkadaşlar bak. Arkadaşlar buraya yakın, e, buraya çok yakın bir e, kuş besleyen arkadaşlar var. Yani ben az ileride şuradan arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bundan önce video çekmiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın burada da kuşlar var. Böyle çağıralım gelsinler. Bakın arkadaşlar şu alaca kuşu yakalasam çok güzel olur. Şu kırmızı alaca bundan önce burada değildi arkadaşlar. Ben şu kırmızı alacı yakalardım arkadaşlar. Ben kuş besleyeceğim. Evet. Siyah, şu siyah. Evet bakın arkadaşlar şu da siyah. Bakın şurada da bir siyah var ama yabani bir siyah arkadaşlar. Ama şu siyah evet ileriye doğru gidiyor. Bakın arkadaşlar şu siyahın ben de fazla anlamıyorum kuşun cinsinden ama arkadaşlar. Ama gagasına bakarsanız arkadaşlar kuşun gözünün yapısına bakarsanız yani gözleri çok büyük arkadaşlar. Yani yabaniler gibi değil. Yani kesin kuş evcil. Ama cinsi mi bilmiyorum açık cinsi neyse. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da böyle oldu. Umarım güzel bir video olmuştur. Yani beğenenler arkadaşlar, eğer bir videomuzu beğenirseniz kanalımıza da abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Arkadaşlar ne tarz e, kuş besleyeceğim de yani, yani belki ne, ne tarz kuşlar beslenir arkadaşlar. Onu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yani inşallah çok yani en fazla arkadaşlar bir ay kadar. Yani bir ay sürmez bilmiyorum olabilir. Yani en fazla bir ay diyelim. Yani inşallah bir aya kadar arkadaşlar ben de kuş beslemeye başlayacağım. Yorumlara yazarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Herkese arkadaş, herkese selam arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.